Bir zamanlar köylerden birindeki en büyük çiftliğin sahibi soğuk kış aylarında her perşembe günü evinden çıkar, bilinmeyen bir yerlere gidermiş. Bütün geceyi dışarıda geçirir ve ancak güneş doğarken evine dönermiş. Çiftlik sahibi konağındaki kimseye nereye gittiğini söylemezmiş. Hatta evden çıkarken ve sabaha karşı dönerken kimsenin kendisini görmesini de istemezmiş. Atını bile kendisi hazırlar, geldiğinde de atın koşum takımlarını kendisi çıkarırmış. Bütün bunlar olup biterken de kimsenin kendisini gözlemeye çalışmasına izin vermezmiş. Gözleyen olursa ağır cezalar vereceğini defalarca defalarca söylemiş. Yani ahıra girmek de yasakmış. Atların ve kızağın bulunduğu ahırın anahtarını da hep boynunda asılı tutarmış. Çiftlik sahibinin çok meraklı ve cesur bir seyisi varmış. Seyisin tek arzusu çiftlik sahibinin perşembe günü ahırda neler yaptığını öğrenmekmiş. Çiftlik sahibinin ahırda neler sakladığını, ahıra girip ne yaptığını, sonra nereye gittiğini çok merak ediyormuş. Ve bu sırrı çözmek için her şeyi göze almış. Bir perşembe günü akşama doğru daha hava kararmadan önce uşak gizlice yasak ahıra girmiş. Kapının yanındaki karanlık köşeye, samanların arasına saklanmış. Uzun bir süre beklemesi gerekmemiş. Hava kararmaya başlayınca ayak sesleri duyulmuş. Gelen çiftlik sahibiymiş. Kapı açılır açılmaz ahır birden pırıl pırıl ışıklar içinde kalmış. Korkuya kapılan seyis de samanların arasında büzülmüş, büzülmüş, tor top olmuş. Çiftlik sahibinin kendisini fark etmesinden, ona ağır cezalar vermesinden çok korkuyormuş.
Çiftlik sahibi ahırın diğer köşesinde duran büyük örtüyü kaldırmış. Örtü kalkar kalkmaz da ahır sanki aniden içeride güneş doğmuş gibi parlamış. Çünkü örtünün altında som altından bir kızak varmış. Çiftlik sahibi atın koşumlarını takarken seyis de usulca kızağın altına girip saklanmış. Çiftlik sahibi sonra da atı kızağa bağlamış. Ahırın kapılarını açmadan önce de atı ve kızağı örtülerle iyice kapatmış. Dışarıya çıktıklarında görevlilerin ve konak halkının parıldayan kızağı görmesini istemiyormuş. Çiftlik sahibi kızağı örtülerle kapatınca cesur seyis de kızağın altından çıkıp en arkadaki örtülerin altına saklanmış. Üzerine kapattığı battaniyelerle kendini iyice gizlemiş. Olacakları merakla beklemeye başlamış. Kızak ahırdan çıkıp ilerlemiş. Dışarıdan bakıldığında üzerindeki çıngıraklarla, örtülerle her tarafta rastlanan sıradan kızaklardan hiçbir farkı yokmuş. Çiftlik sahibi kızağı kuzeye doğru çevirmiş. Bir süre sonra seyis çiftlik sahibinin kızağın ve atın üzerindeki örtüleri çekip kaldırdığını fark etmiş. Kızak karanlık geceyi aydınlatan bir güneş gibi parlıyormuş. Ama gecenin karanlığında ışıldayan sadece çiftlik sahibinin kızağı değilmiş. Kızağın arkasında, örtülerin arkasına saklanan seyis, örtülerin arasından bakınca çevrede başka ışıltıların da olduğunu görmüş. Erkek ve kadın sürücülerin kullandığı bir sürü kızak yaklaşıyormuş. Etraf kızakların yükselen çıngırak sesleriyle çınlıyormuş. Birden kızaklar birbirleriyle yarış etmeye başlamışlar. Baş döndürücü bir hızla giden kızak, kızaklar birbirlerini geçmeye çalışıyor, ağaçların etrafında dolanıyor, tepeleri aşıyormuş. Seyis biraz sonra kızakların yarış ederken gökyüzüne doğru yükseldiklerini hissetmiş. Kızakların gökyüzündeki dansı uzun bir süre devam etmiş. Gider, giderek kızakların sayısı azalmaya başlamış. Çiftlik sahibi yanındaki kızağı kullanan arkadaşına şöyle seslenmiş. Dostum, diğer kuzey ışıkları artık evlerine döndüler. Bizim de dönmemizin zamanı geldi. Ardından çiftlik sahibi atının yönünü eve doğru çevirmiş. Ertesi gün çevrede oturanlar birbirlerine önceki gece gökyüzünde yaşam boyu görmedikleri kadar parlak kuzey ışıkları gördüklerini anlatmışlar. Seyis mi? Seyis hiç konuşmamış. Tanık olduğu bu olağanüstü olaydan kimseye bahsetmemiş.
Dediklerine göre Seyis ölüm döşeğindeyken olup biteni torununa anlatmış. İnsanlar kuzey göklerindeki parlak ışıkların nasıl oluştuğunu işte bu seyisin torunundan öğrenmişler. Bu yüzden kuzey insanları hala altın kızaklı sürücülerin kış günlerinde gökyüzüne yükseldiklerine inanırlar. Hele hele soğuk kış gecelerinde eğer kuzey ışıkları çok parlak ve hareketli olursa bilirler ki gökyüzünde bu kızakçıların düğünü yapılmaktadır.